Türkiye halkları bu iki kamptan birisini seçmek zorunda değildir. Tek adam rejimi mi devam etsin, yoksa güçlendirilmiş parlamenter sistem ile rejimi restore etmek isteyenler mi iktidara gelsin tartışması bizlere ait bir tartışma değildir. Bizlerin temel sorunu bu iki kamplı sistem karşısında eşitlik, özgürlük, adalet için mücadele eden tüm ötekilerin ittifakını kurmak ve üçüncü yolu açmaktır.
Korkunç bir, yani bu sistem e, mafyaya, çeteye, uyuşturucu ticaretine dayanan bu sistem varlığını kadın düşmanlığıyla, L B G T düşmanlığıyla, Kürt düşmanlığıyla, işçi düşmanlığıyla sürdürebiliyor. Bu bu şekilde sadece ayakta kalabiliyor. Şimdi tek adam rejimi ya da saray rejimi büyük ölçüde meşruiyetini yitirdi. Toplumsal rıza üretemiyor. Ee, anlaşıldığı kadarıyla sermayenin belli kesiminin verdiği desteği de yitirdi. Fakat bu şu anlama gelmiyor. İktidarı terk edip e, gidecekler. İktidara bir korkun, suçlunun korkusuyla yapışmışlar. Ve her türlü gayrimeşru yöntemi kullanmaya adaylar. Zaten bunu açıkça e, Cumhurbaşkanı e, ya da işte en üst düzeydeki kamu otoriteleri ağzıyla söylüyor. Seçenek egemen sınıfları en çok rahatsız edecek seçenek. Çünkü şu anda egemenlerin elinde e, Millet İttifakı'ndan ya da başka bir deyişle altılı masadan başka seçenek kalmadı. Ya altılı masa bıraktım restorasyon sürecini, sistemin devam etmesi için egemenlerin bir alternatifidir e, diye düşünüyorum. Ne altılı masa tek adam rejiminin e, def edilmesi sürecinde kenara konulacak işte düzenin bir e, alternatifi e, diye bir şey. Yani o da bizim e, bakış açımız içinde. Ciddi bir ekonomi programıyla karşı çıkmaya, karşı çıkmalıyız. Bu ekonomi programı kamucu olmalı. Bu ekonomi programı demokratik planlı kalkınmayı savunmalı. Bu ekonomi programı gelir adaletsizliğine, servet adaletsizliğine, vergi adaletsizliğine son bulmalı. Servet vergisi gibi, yani şeyin yeniden paylaşılması, elde toplanan servetin yeniden paylaşılmasını da öneren, işte daha palyatif kurumlar vergisini arttıran, bunun gibi son derece radikal taleplerle ortaya çıkmadan biz aslında aslında halkın talepleri de bunlar. Fakat bunlar adlandırılmamış ve tanımlanmamış vaziyette. Çok daha yoğun bir mücadele içindeyiz. Şimdi maalesef kamuoyu anketleri şeyine düştük, derecesine düştük. Halbuki kamuoyu anketlerine sığmayan bir durum var. Hiçbir kamuoyu anketinin şey yapamayacağı, e, Yani karşılayamayacağı, ifade edemeyeceği bir durum var. Demem o ki bir kere sağlam bir radikal ekonomik dönüşüm programımız olmalı. İkincisi, yani şimdi böyle bir birliktelik şey. Kürt sorunu bu ülkenin en önemli sorunu. Bu arkadaşlar kontrgerillaya dayalı bu devlet Kürt sorununun çözümsüzlüğü nedeniyle şeyde duruyor. Biz bu Kürt sorununu çözmeden bu kontrgerilladan da kurtulamayız. Yani
Makroekonomik veriler felaket gösteriyor. Felaket. Dış ticaret açığı, bütçe açığı, cari açık hepsi birike birike büyüyor ve son derece ciddi bir durumla karşı karşıya kalınıyor. Ve yine bütün verilere baktığımızda şöyle bir gerçeklikle karşı karşıyayız. Evet, ekonomik çöküş ve e, e, enkaz var ortada ama inanılmaz zenginleşmiş, inanılmaz zenginleşmiş bir iktidar e, yandaşı kesim de var. Bunların bulundukları tercihler asla işçiden, emekçiden, e, emekliden, engelliden, çiftçiden, esnaftan, köylüden yana değil. Asla değil. Bakıyorsunuz ya yandaş holdingler ve şirketler bütünlüğü var. Beşli çete deniyor hep ama beş tane değil bunlar. Yani bu beş tanesi en öne çıkmış olanlar. Ama şöyle geçenlerde bir bakanları itiraf etti. Beş olur mu canım? otuz dedi. Belki otuzdan da fazla olabilir. Bir şirketler, holdingler topluluğu var ki onlar yönünde bütün ekonomik tercihler e, yapılıyor, kararlar alınıyor. Çiftçisiyle, küçük üreticisiyle, hep bir orta sınıfıyla, orta sınıf diye bir şey bırakmadı. Hep birlikte bu ortamı bir kere değiştirmemiz gerekiyor. Bu enkazı, bu çöküşü e, maalesef bizim kaldırmamız gerekiyor. Bu birincisi. Ekonomide demokrasiye ve adalete ihtiyaç var. Yani hakça e, paylaşıma e, ihtiyaç var. E, ve bu gerçekleşmezse e, her günümüz daha kötüye e, gidecek. O net olarak görünüyor.